Fresh Futbol YouTube kanalından herkese merhaba. Bildiğiniz gibi 2 sezondur podcast üzerinden saha içi futbol konuşmaya çalışıyorduk. Bu sezon biraz YouTube'a yönelmeye karar verdim. Hem görüntülü analizlerle, gerçi o işlere de telif atıyorlarmış şu an ama bir planım var onunla ilgili. Hem görüntülü analiz olması açısından hem de daha fazla belki kişiye ulaşma açısından böyle bir karar aldık. İlk bölümde bugüne nasipmiş. Aslında bugün çekmek gibi pek bir niyetim yoktu ama malumun ilanı bugün gerçekleşince öyle diyelim. Biliyorsunuz Ferdi Kadıoğlu bugün itibariyle Fenerbahçe'den ayrıldı ve kendisini Brighton'a bağlayacak sözleşmeye imza atmak üzere az önce İngiltere'ye uçtu. Hatta son bir fotoğrafını çekmişler Ferdi'nin havaalanında. İnsan gerçekten garip oluyor görünce. Ferdi Kadıoğlu hakkında, Ferdi Kadıoğlu'nun geleceği hakkında ve Fenerbahçe'nin Ferdi Kadıoğlu olmadan yapacakları hakkında ufak bir bölüm çekmek istedim. Eğer bölümü izlerseniz muhtemelen kanala abone değilsiniz demektir. Çünkü şu an 0 abonesi var kanalın. Kendi kendine büyümesini ümit ediyorum. O yüzden destekleriniz çok önemli. Eğer beğenirseniz videoyu beğenmenizi, hype'lamanızı, kanala da abone olmanızı sizden rica ediyorum. Hazırsanız başlayalım. Ferdi'nin ilk geldiği günü hatırlıyorum Fenerbahçe'ye. O zaman yabancı scout hesapları Twitter'da çok şaşırmışlardı onun Türkiye'ye gelmesine. Hani o zamanki videolarını da izleyince Hollanda 2. Liginde oynuyordu Ferdi. Oradan geldi Fenerbahçe'ye ve bir 10 numara oyuncusuydu. Hep bir kenar oyuncusu olarak adlandırıldı burada. Hani kenardan, sağ kanattan, sol kanattan sanki beke evrilmiş gibi lanse edildi ama Ferdi Fenerbahçe'ye bir 10 numara olarak geldi. Yani Fenerbahçe'ye gelmeden önceki sezonunda 10 numara oynuyordu. Böyle ayaklarına çok hakim, böyle aşırtma gollerini falan hatırlıyorum. Kaleciyle karşı karşıya aşırtma gollerini. Ayaklarına çok hakim, fiziği de böyle henüz oturmamış gencecik bir çocuktu geldiğinde. Zaten kendi imza töreninde de söyledikleri var, belki hatırlarsınız. Ben buraya geldiğimde daha sakallarım bile çıkmamıştı. Sivilceli bir çocuktum 17-18 yaşında diye.
Tabii çok zor oldu. Buralara gelmesi hiç kolay değildi Ferdi'nin. Yani şöyle bir düşününce aklıma hemen ilk başta bir Ersun Yanal. Tabii Philip Cocu dönemini hiç katmıyorum. Çünkü Fenerbahçe'de her zaman kaos var. Yani kaossuz bir sezonu yok Fenerbahçe'nin ama en kaotik sezonu, en azından Ali Koç dönemini dahil ettiğimizde en kaotik sezonu o sezondu. Tabii öyle bir kadronun içinde de Ferdi'nin zaten o durumda var olması imkansızdı. Sonraki sezon Ersun Yanal'la birlikte ufak ufak şans bulmaya başladı. Kupa maçlarında oynadığını hatırlıyorum. Hatta ilk maçta Ersun Yanal'ın ilk maçında zannediyorum Gaziantepspor'du rakip. Fenerbahçe 5 gollü kazanmıştı içeride. Son golü de Ferdi atmıştı. Tabii o plan için çok uygun. Böyle 3-0, 4-0 takım eğer iyi bir takımsa, önde götürüyorsa son 15-20 dakikada, 25 dakikada girip skoru koparması, farkı açması onun için iyi bir roldü o zamanlar. Fakat tabii yine Fenerbahçe'de eksik olmayan kaos onun da sezonunu mahvetti o zaman, hatırlıyorum. Sonrasında Erol Bulut dönemi. Onunla da klasik bir videosu vardır, belki denk gelmişsinizdir. Erol Bulut onu bir kupa maçında oyundan alıyor ve kenarda fırçalıyor ama Ferdi onu hiç dinlemiyor bile. Şöyle Ferdi hiçbir zaman ne rakibine, ne hocasına, ne hakeme hiçbir zaman saygısız bir oyuncu olmadı. Ama Erol Bulut'a orada yaptığı şey ki bence de saygısızlık değildi. Geldiğimiz durumda zaten görüyoruz. Sonrasında Vitor Pereira onun için ve o dönemki Fenerbahçe'nin genç oyuncular için çok büyük bir şans oldu. Başta Arda Güler olmak üzere Muhammed Gümüşkaya'ya da şans vermişti ama o çok iyi değerlendiremedi şansı. Bir üçlü denemesi oldu. Osayi'yi kanat bek, Ferdi'yi sol kanat bek, Osayi'yi sağ kanat bek denedi. Ve sonrasında İsmail Kartal'la gelişen, Jorge Jesus'la da devam eden Ferdi'nin dörtlü savunmanın sol beki olması, bazen sağ bek, bazen sol bek. Sağ bek oynarken bile ben sol bekte onu çok beğeniyordum o zamanlar. Bu bir tartışma konusuydu. Ben hep sol bekte daha etkili olduğunu düşünüyordum. Çünkü orta sahaya destek veren bir sahte bek gibi oynadığı zaman ters ayaklı olması her zaman daha avantaj oluyor oyuncular için. Ferdi de bunun avantajını yaşadı. Ve sonrasında da ikinci İsmail Kartal döneminde, yani geçtiğimiz sezon tamamen pik yaptığı dönem oldu. Peşine de zaten yazın Euro 2024'te Türkiye ile gösterdiği üstün performans onu dünya sahnesine çıkardı. Bu ülkenin maalesef gerçeği bu. Burada ne yaparsanız yapın sizi çok fazla fark edemiyor. Yani tabii ki herkesin farkındalar ama yani böyle 20 milyonluk, 30 milyonluk, 35 milyonluk oyuncu olmanız için ya Şampiyonlar Ligi'nde kendinizi göstermeniz lazım. Sayısız örneği var bunun. Cenk gibi, Sacha Boey gibi. Veya işte bu tarz Euro'larda veya Dünya Kupalarında Yani dünya sahnesine çıkmanız lazım. Ferdi için de bu durum böyle oldu. Milli takımla gösterdiği performanstan sonra talipleri artmaya başladı. Zaten kaçınılmaz bir sondu bu ve ben her iki taraf için, hatta her üç taraf için Brighton'ı da katıyorum. Fenerbahçe, Brighton ve Ferdi için çok hayırlı bir transfer olduğunu düşünüyorum bunun. Ferdi tabii ki Fenerbahçe'de kalsın, Türkiye'de oynamaya devam etsin, biz onu izlemeye devam edelim çok isterdik ama bazı şeylerin de artık misyon olarak nasıl desem miadını doldurduğunu düşünüyorum. Ferdi de onlardan biri. Mesela Arda Güler daha doldurmamıştı açıkçası. Onun için de iyi oldu ama geçen sene podcast'te konuşmuştuk bunu hatta. Ama Ferdi için artık bundan bir adım sonrası yoktu. Yani bundan bir adım sonrası Avrupa olmalıydı. Premier Lig olmalıydı. Öyle de oldu. Fena başlamadı bu seneye Brighton. De Zerbi ile yollarını ayırdılar. De Zerbi yönetiminde onu izlemek tabii daha heyecan verici olurdu ama bu senede bir ısrar ettiler Ferdi için. Demek ki gerçekten Brighton'ın, bilmiyorum bilir misiniz? Bunu da tabii biz podcast'te konuştuk geçen sene. Elinde özel bir yazılım var Brighton'ın. Dünya üzerinde hiç kimsede olmayan bir yazılım var. Ve bütün oyuncularını bu yazılımın testleri sonucunda transfer ediyorlar diyeyim kabaca. Böyle hiç beklemediğiniz yerlerden, Kolombiya'dan, ne bileyim Venezuela'dan, hiç adı sana duyulmamış 17, 18, 19 yaşında çocukları bir anda pat diye transfer edebiliyorlar. Çünkü bu bahsettiğim yazılımın verdiği parametreler sonucunda transfer yapıyorlar. Ferdi'de de bu kadar ısrarcı olduklarına göre muhakkak Ferdi bilinmeyen bir oyuncu değil zaten. Defalarca izlemişlerdir. Sonunda da bu transferi gerçekleştirdiler. Ferdi bu arada bilmiyorum fark edenler var mıdır? Fenerbahçe'de hani takımın abisi diyebileceğimiz konumda takımın en eskisiydi. Ali Koç döneminin belki de ilk transferiydi. Yanlış hatırlamıyorsam olabilir. O dönemden bu döneme şu an bir de ara transferde gelen Miha Zajc kaldı Fenerbahçe'de. Ferdi çok eskiydi yani anlatmak istediğim. Hiçbir zaman pes etmedi. Mevkisi değişti. Yani bir hücum oyuncusunu bir savunma oyuncusuna devşirmek gerçekten zor bir durum. Hani kendim de düşününce üst yaş kategorilerine kadar, 20'li yaşlarıma kadar hücum oyuncusu olsam ben de beni bek yapmak istediklerinde bunu pek istemem açıkçası. Ama Ferdi bundan gocunmadı. Hangi hocası ne görev verirse hakkını vermeye çalıştı. Kötü oynadı, iyi oynadı.
Hep yani Fenerbahçe'ye geldiğinde bu seviyede değildi Ferdi de sonuçta. Çok çok kötü oynadığı maçlarda oldu. Ama sonuç olarak rekor bir meblağ kazandırarak ayrılıyor takımdan. Yolu bahtı açık olsun. İsterseniz biraz Fenerbahçe'nin bundan sonra ne yapacağı hakkında konuşalım. Çünkü bu durumda kalana mı gidene mi zor derler ya, gidene değil kalana biraz zor olacak gibi görünüyor. Tabii şimdi hem yerli oyuncu olması hem gösterdiği, bugüne kadar gösterdiği performans çok değerli kılıyordu Ferdi'yi ama dediğim gibi değerinin karşılığı olan, hemen hemen aşağı yukarı karşılığı olan bir meblağla hakkını vermiş oldu. Ancak Fenerbahçe için bence zor günler var ileride. Neden derseniz zaten hali hazırda ligin ilk maçlarında çok fazla oynayamadı Ferdi. Ama onun oynadığı maçlarda bile ne kadar fark yarattığını, olmadığı maçlarda ise Fenerbahçe'nin topu geriden çıkartmakta ne kadar zorlandığını gördük. Yani bunu görmek için özel bir göze ihtiyaç yok, özel bir bilgiye ihtiyaç yok. Çok net bir şekilde görünüyor. En son Göztepe maçında yani o kadar fazla uzun top kullandı ki Fenerbahçe, özellikle de Livakovic, gerçekten gözlerim kanadı artık. Ferdi olmadığı zaman bu iş sadece Djiku'ya kalıyor Fenerbahçe'de ve Djiku da bana sorarsanız hani öyle çok çok övüldüğü kadar iyi bir ayağı olduğunu düşünmüyorum ben. Yani Ferdi gidiyor geride, işte Djiku var, onunla oyun kurulur kadar güven veren bir oyuncu değil bence. Zaten elinde tek olan enstrümanı da kaybetti şu an itibariyle Fenerbahçe. Demek istediğim, artık bu işi tabii ki transfer yapacaklardır sol beke. Çok iyi oyun kurabilen, ayakları çok temiz bir sol bekle mi bunu çözerler? 6 numara çok iyi top dağıtan, ayakları çok iyi olan bir oyuncu seçip onunla mı bunu kotarırlar bilmiyorum ama benim aklımda bir fikir var aslında. Çok da para, hatta hiç para harcamaya gerek kalmıyor bu fikir gerçekleşirse. Hem de Fenerbahçe biliyorsunuz sükseli satışlar yapıyor. Her sezon bir tane 15-20 milyon euro bandında satışlar yapıyor. Ferdi bu büyük satış furyasının sanki son aseti gibi duruyordu. Ama hani bu dediğim fikir gerçekleşirse belki bir aset daha olabilir Fenerbahçe'nin elinde. Ben Oğuz Aydın'ın sol bek olarak eğitilebileceğini düşünüyorum. Oynayabileceğini demeyeyim şimdilik tabii ki. O da çok genç, çok dinamik, çok dayanıklı bir oyuncu. Hani Ferdi de bugünlere anasının karnından doğarak gelmedi. Savunma yapmayı bilen bir oyuncu değildi. Hatta ilk zamanlarında hücuma verdiği katkıyla öne çıkıyordu ama sonra o da çok Gerçekten öğrendi savunma yapmayı. Hatta Avrupa Şampiyonası'nda Euro 2024'teki savunma metrikleriyle aslında öne çıktı Ferdi. Oğuz Aydın'a da bunu öğretebilecek bir kişi varsa, yani 3 kişi varsa dünya üzerinde bir tanesi Jose Mourinho'dur diye düşünüyorum. Herhalde çok da böyle diğer herhangi bir hoca kadar zorlanmadan bu melekeleri Oğuz Aydın'a kazandırabilir. Çünkü o da genç bir oyuncu. O da Hollanda temelinde yetişmiş bir oyuncu. Tam Hollanda'dan şey yapmış demeyeyim ama çünkü genç yaşta Türkiye'ye gelmiş. Yani dediğim gibi Oğuz Aydın eğer ne bileyim iki tane orta saha alacağı söyleniyor Fenerbahçe'nin. Ferdi'den gelecek para bu iki oyuncuya ancak yetecekse Oğuz Aydın bu şekilde eğitilebilir. Çünkü elde Jayden Oosterwolde gibi yine çok önemli bir oyuncu var. Tabii oyun çok fark ediyor. Oosterwolde iyi bir oyuncu olsa da çok savunmacı bir oyuncu ve hani önünde de görünüşe göre Allan Saint-Maximin oynayacağını düşünürsek o taraftan böyle sağlıklı bir şekilde, stabil bir şekilde top çıkması, savunmadan oyun kurulması yani imkansıza yakın görünüyor. Ferdi Tadic bağlantısını hatırlarsınız geçen sene o stabil dediğim oyun kurulumu neredeyse hücumlarının %70'ini oradan kuruyordu Fenerbahçe. Bu sezon öyle bir şey olmayacak. Belki dediğim gibi bu şekilde çözülebilir. Ya da transfer yapılacak. Bakalım ne tarz, ne tür bir oyuncuya gidecek Fenerbahçe. Transferde, daha doğrusu transfer dedikodularında çıkan oyuncu isimlerinde çok tutarlı göründü Fenerbahçe bu sene. O aslında mutluluk verici bir bakımdan. Bizim ülkemizde biliyorsunuz hani bir teknik direktör arayışında olan bir takım çok iki uçta iki teknik direktöre gidebiliyor sırf boşta diye. Veya işte santrafor arıyor ama pivotun da ismi çıkıyor. Ne bileyim işte bağlantı oyuncusu, biraz sahte dokuza kırılan, bitiriciliği düşük bir oyuncunun da adı çıkabiliyor. O yüzden bu tarz tutarlı oyunculara gidilmesi tek bir profil üzerinden birkaç değişikliklerle, tabii hiç bir futbolcu birbirine aynı değil. Bunun yapılması mutluluk verici. Sol bekte de muhtemelen hazırlık yapılmıştır. Çünkü Ferdi'nin transfer dedikodusu çıkmasa bile onun gideceği belliydi. Bu sene değilse ya Ocak'ta ya gelecek sene Ferdi'yi tutmak artık çok zordu. Kontratın da son senesine giriliyordu. Benim düşüncem bu yönde, bu şekilde çözülebilir savunma sol bek işi. Üçlü savunmayla belki Türkiye'de çok alerji duyulan bir sistem olsa da Jose Mourinho'nun Roma'da fazlaca kullandığını biliyoruz. Hani üçlü bir savunma kurup Jadon'ı sol bek ya da Jadon'ı sol stoper yapıp yani sol kanada kanat beki olarak Oğuz Aydın'ı kullanmak daha mantıklı olabilir. Veyahut 3 tane stoper kullanıp Jadon'ı sol bek yapmak da Ayrı bir seçenek olabilir. Tabii bunlar çok detay işler. Hocanın bileceği işler. Sadece bir fikir olarak söyledim. Çok uzatmayayım. İlk bölümde Ferdi'ye başarılar dileyelim ama gerçekten gönülden başarılar dileyelim. Fenerbahçe'ye, Türk futboluna kazandırdığı her şey için, kattığı her şey için, bize izlettiği her güzel an için de ona teşekkür edelim. Sizlere de teşekkür ederim. Eğer bu ana kadar, videonun şu anına kadar izlediyseniz herhalde biraz akmıştır muhabbet. Bunun hatırına kanalı büyütmek adına tekrar söyleyeyim. Beğenip destek olursanız, abone olursanız, paylaşırsanız çok sevinirim. Tekrar görüşünceye dek ilk bölümden şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.